Allah rahmet eylesin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Rabbim sizleri cennetinde buluştursun inşallah.
Amin inşallah, sağ olsun.
Sizlere hayırlı ömürler diliyorum.
Sağ olsun.
Allah rahmet eylesin. Bu vesileyle tekrar yapılan bu hain saldırıyı lanetliyoruz.
Sağ olun.
Rabbim her türlü bölücü faaliyetlere karşı e, birliğimizi, beraberliğimizi daim eylesin. Bu topraklarda yaşayan bütün vatandaşlarımız bir arada, birlik beraberlik içerisinde omuz omuza verdiğimiz müddetçe Allah'ın izniyle hiçbir güç, hiçbir e, bölücü terör örgütü hain emellerine ulaşamayacaktır. Vatanımız için, bayrağımız için, ezanımız için e, canlarını feda eden aziz şehitlerimize rahmet diliyoruz. E, bütün şehit ailelerimize şükranlarımızı iletiyoruz. Gazilerimize rahmet diliyoruz. Hayatta olan gazilerimize de sağlıklı, sıhhatli ömürler diliyoruz.
E, Barışı ver. Murat Yavuz oğlumdur. Murat Yavuz. O da e, şey, Musa Yavuz, o da amcam oğludur, muhtarın oğlu. İşte akrabam işte. İki kardeşimdir, diğeri oğlumdur.
والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
On altısı çocuk, altısı kadın, toplam otuz şehidimize rahmetinle, mağfiretinle, merhametinle muamele eyle.